Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir şey bulmuşum. Bir şey bulmuşum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle bak bir peşet, ay lan bu ne? Neyse şuraya göstereyim. Bu ne ya? Arkadaşlar bak önce peşet bak, bir şey bulmuşum, neyse hadi. Peşete yırtın, küçük alın. Siz de büyük alabilirsiniz. Bunu peçeteyi böyle sarın ama çok sivri yapın. Sivri sivri. Ben yapamıyorum ama bir kez sivri yapmıştım. Neyse onu sonra. Sonra arkadaşlar şöyle yapın. Burnunuza şöyle şura var ya. Oraya şey böyle şey kaşındırır gibi şey yapın. Ama sivri yapın. Aa, çok kaşınıyor arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Ve abone olmayı unutmayın. Ücretsiz vallahi. Yani like atmayı unutmayın. Vallahi çok kaşınıyor. Peçeteyi alın. Büyük de yapabilirsiniz. Ama siz bayağı sivri yapın. Ben sivri yapamıyorum. Bakın. Bak yine yapın. Yapamıyorum ya. Sivri yaptım sonra burnunuzun altını böyle şey yapıyorum. Aa, çok kaşınıyor. Çok kaşınıyor bak. Vallahi çok kaşındırıyor. Yani siz de yapabilirsiniz. Bayağı çok kaşınıyor. Görüşürüz. Bye bye. Sizi öptüm.